Sen şöyle gel biraz. Görünme. Ay Allah. Ay. Ay Allah ay. Kağıt getirsen ya bir. Şimdi. Sinan Ümmi yirmi üç. Ey gönül biganesin sen, senden oldun bir haber. Uş yalınız kalasın, karbandan oldun bir haber. Bunu işledik galiba değil mi? İşledik bir tarihte. Neyse. Yok, işledik biz bunu. Nutku Şerif yirmi üç.
otuz. Aşıkın bir çaresi var. Zaru giryandır yanar. Yar elinden yarası var, yüreği kandır yanar. Aşkın çaresi gözyaşlarıdır diyor. Gözyaşı yani ağlayıştır, inleyiştir. Gözyaşı varsa o, o onun çaresidir diyor. Gözyaşı eşittir aşk. Yar elinden yarası var. E tabii ki yar elinden yarası olmazsa, gönlü yaralı olmazsa, yüreği kanamazsa o aşık değildir. Yüreği kanayıp duracak. Bir şarkı var ya, gündüzüm seninle, gecem seninle. Hep onu söyleyip duracak. Yani sevgiliyi sevdiğini bire düşürecek. Ondan sonrası kolay. İseviler üçe düşürmüşler. Sen <clears throat> ön üçe düşür, ikiye düşür. Sonra kendiliğinden bire düşer o. Bire düşmek için ölüp yok olman lazım. Dudağı çat çat yarılıp, bak aşkı tarif ediyor bak. Dudağı çat çat yarılıp, sararıp benizleri, dışı fani, canı baki, dostma mihmandır yanar. Aşığın dudağı çat çat çatlamış, benzi solmuş, derdinden bir lokma geçmiyor. Dışı fani, ölü gibi. Canı baki, dosta mihmandır yanar. <clears throat> Tarif etti, bir daha tarif etmeye gerek yok. Masiva sevdasına baş eğmeyen merdaneler, dostu derdiyle hemişe kamil insandır yanar. Masiva sevdasına baş eğmemek, Allah'tan gayriye, haktan gayriye baş eğmemek demek. Bilince haktan gayri mi var? Yok. Bunu bildi. Bilince <clears throat> gayrı kalmaz. İlmen kalmaz. İspat edecek. Ama kuyruğuna basılır tabii. İspat ede ede gidecek. Şimdi günlük abuk subuk şeylerden kurtulamıyoruz. Allah düşünecek, sevgiliyi düşünecek zaman yok. Kavga, gürültü, patırtı, her şey istediğimiz gibi olsun istiyoruz. O tabii ki olmuyor. İçin, dışın derviş, için keşiş. Hadi oradan sen de.
Yani o zaman olacağım diye uğraşıyorsun. Olmaz. Her şey olduğu gibi kabul et. Ama bunun manası <clears throat> işi her şey boş ver diye anlamına gelmez. Kaideleri, kuralları yerine getireceksin, işine bakacaksın anlamına gelir. <clears throat> Masiva sevdasına baş eğmeyen merdaneler, insanı kamiller. Dost derdiyle, dostunun derdiyle hemişe, hemişe daima demek. Sürekli kamil insandır yanar. Dostu yani kamil insan derdiyle daima yanar. Dost kimmiş? Kamil insan. <coughs> Talibin yoktur kararı. Zahidin ferdasına. Zahid ferda ilişkisi. Zahid sürekli yarın, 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 yarın bir şey olacak. Talibin ise hemen şimdi kararı yok. Ne dedi? Bir kararda durmak, arayış içinde olmamak, dertli olmamak, bir karar, bir kararda durmamak, aradığını buluncaya kadar yiyip bitirmen kendini. İşte o makbuldür. Onun için ne diyor Hazreti Yunus? Bir kararda durmayalım. Gel gidelim dosta gönül. Hasret ile yanmayalım. Ne zaman yanar? Hasret ile eyvah ömür bitti, kömür oldu. Turşusunu kur gayrı ömrün. E sana verilen en büyük sermaye. Bunu ne yaptın? Tevhidle geçirmedin. Yani birle, birleyemedin Allah'ı. Kendindeki hakkı, hakikati, varlıktaki hakkı, hakikati bilemedin, bulamadın. E, yazıklar olsun. Dön geriye. Dön geriye meselesi var orada. Dön geriye. İşte talibin yoktur kararı. Neden yoktur? Buluncaya kadar, hak deyinceye kadar zahidin ferdasıyla uğraşamaz. Bu kadar namaz kılarsan yarın şu olur. Bu kadar oruç tutarsan yarın. Bırak onu. Bugüne bak. Oruç mu tutacaksın, namazı mı kılacaksın, hacca mı gideceksin? Yani semeresi neyse bugün elde et. Onu, onu kastediyor. Vuslat-ı didara karşı canı kurbandır yanar. Talibin yarınla işi yok. Vuslat-ı didar sevgiliye kavuşmak için canını kurban eder. Canını kurban eder. Burada tabii uzun uzun açıklamak lazım. Canını kurban etme falan. Kim hatırlanıyor can kurbanı? Kur'an'da karşılığı kim? Hazreti İbrahim, İsmail Aleyhisselam ilişkisi. Zannediyorlar ki <clears throat> şöyle bir hadise oldu. <clears throat> Oğlunu kurban edecek. Onun yerine tebettül etti, değişti olay.
Koç gönderdi Allah. O kadar basit mi? <clears throat> Tabii yine kurban etti oğlunu. Oğlunun sev- sevgisi, sevdası. Oğluna karşı olan sevda <clears throat> sana hak sevdasının baskındı. Hak sevdası baskın olsaydı, hak sevgisi baskın olup, hakka dönme arzusu baskın olsaydı geriye dönüp bakmayacaktı. Geriye dönüp bakacak kadar bir yerlere bağlılık söz konusuydu. O zaman bıçak ile yani celal sıfatıyla kesilen nedir? Vehmidir. Vehmini kesti orada. Zahirde görüntüde öyle oldu. Manada vehmini kesti. Ondan sonra o vehmini kesince içinden İsmail, gerçek e, gönül çocuğu, tıfl-ı mana diyen ona zuhur etti. Anladı meseleyi. Bu kadar yeter. Demek ki hep kendimizle ilişkili e, meseleler. Kurban vesaire. Şurada kocaman kurban alıyorsun, geliyorsun, kestin. Vehmin gitti mi? Gitmedi, yerinde duruyor. E ne yapacaksın? <clears throat> Ne yapacaksın? Sen seni bilmektir pire ülfetten garaz. Gelmesin den, gelmesin den, söyleyin zahide aşk ehlinin yağmasına. Bir yerde yağma var diye duyursanız oluyor ya anada yani. Şimdi Los Angeles'ta mı? Ne deniyor? Los Angeles, doğru söyledim mi? Yani bütün gavatların toplandığı yer yangında bu sefer de şey peyda olmuş, hırsızlar. E normal. Demek ki Amerika'da da hırsızlar var. Olma mı? Dünyayı yağmalıyor. <clears throat> E, merkez ne? Yanan yer. Kodamanlar orada. <clears throat> E, bir yerde ya- yağma var dersen herkes yangından kaçıyor. O yağmacılar yangına gidiyor. Yangın olur biz yangına gideriz dediği gibi. Şimdi <clears throat> zahid aşk ehlinin yağmasına, yağmalattırmasına gelmesin. <clears throat> Neden? Alacağı bir şey bulamaz ki. Yani. Çünkü aşk ehlinin yağmalattıracağı şey benliktir. Senin işine yarar mı? Yaramaz. Döymez, tahammül edemez. Aklı ehli derdin devri külhandır yanar. Ehli derdin devri külhandır. Devri külhandır. Onlar külhanın, hamam ocağının, büyük ocağın etrafında devrederler, dönüp dolaşırlar. Onun aklı fikri ermez bu işe, tahammül edemez diyor.
Çünkü hamam ocağında, yani külhanda, külhan beyler oturur. Onlar da bir lokma bir hırka. Odun atıverir, bilmem ne yapar. Hamamcıya yardım eder. Uğrayanlara işte bahşişleriyle geçinirler, giderler, bilmem ne yapar. E buradaki zahit soyunamaz ki onu. Yanamaz ki onun gibi. Hiçbir şeyini terk edemez ki. O zaman aklı tahammül edemez. Zahidin aklı, yani kaba sofunun aklı bu işlere ermez. En güzeli otur oturduğun yerde sen aşıklar yağmalattırsınlar, bunlar toplasınlar. Belki ahirette işlerine yarar. Nola <clears throat> dedi o. Nola onun yoluna, onun yoluna cümle alem olsa feda, Mustafa'nın aşkına çün baş ile candır yanar. Mustafa'nın aşkı Resulullah Efendimiz. Nedir o? Ehli velayetin, hak dostlarının bir numarası. Hak dostlarının bir numarası, seçilmişlerin bir numarası. Onun aşkına baş ile candır yanar. Canu başı feda etmiş. Yakmış yani. Yanma yoktur liyakat. Sen de çünkü urma laf, ey zahid, ey kaba sofu. Senin liyakatın yoktur. Neye? Yanma. Yani sen yağmalattırmaya, yanmaya, yokluğa aday değilsin. Yanmak yokluk. Tutuyorsun, dönüyorsun bir de aşıklardan tantana ediyorsun arkasından. Görülecek pervane şem'i ayin erkandır yanar. Bunların arkasından dedikodu yapman gerektirecek bir durum yok ki. <clears throat> Ayindir, erkandır. Gör bak, mum etrafındaki pervane nasıl kendisini ateşe atıyor, yanıyor, yakıyor. Onlar da öyledir yani. İnsan-ı kamil etrafında kendisini feda eden Zat-ı Muhterem hakkında dedikodu yapmanın bir anlamı var mı? Yok. Ar-ı namus döymez onun zatının envarına. <clears throat> İnsandaki benlik, ar ve namus, benliğin her kategorisi, her kategorisi tahammül edemez onun zatının envarına. Cenab-ı Hakk'ın zatının nuruna insandaki benlik tahammül edemez. Çün başa sevdası geldiği ad ile sandır yanar. Eğer bu baş sevda Cenab-ı Hakk'ın varlığında yok olma arzusu, sevdası başına geldi mi? Geldi. O zaman ad ile san. İşte Ahmet Efendi Mehmet, ben Ahmetoğlu Mehmet, Mehmetoğlu Mustafa. Bunların hepsi yanar. Yani <clears throat> silinir alemde.
Hiçbir şeyin kalmaz. E sonradan kal, e, adı sana duyulma mı? Duyulur. Yani Mevlana yakmış kendini ama içinden Mevlana çıkmış. Yunus yakmış kendini, içinden Yunus çıkmış. Senin, sende de öyle olur. Ama öyle bir derdin olmaz. Bizim Hafız abi ölünce kabrimi şöyle düzleyiverin derdi. Böyle deyince üç beş defa dedi bunun, e, ruhu şad olsun. Abi sen öldükten sonra ne karışıyorsun bizim işimize ya <laughs> filan diye şey yaptım. Mübarek yine de sözü tahakkuk etti. Mehmet damadı Lütfiye kızı kabir taşı yaptırdılar, kabir yaptırdılar. Onu da kırmış gitmişler kabri. İlla bir hani düzleme olmuş yani. Bir daha yaptırdılar neyse. Şimdi yani ağzından çıktı ya, tahakkuk etmiş. <clears throat> Öyle. Aşk odunun vasfını, aşk ateşinin özelliklerini bizden sonra, bizden soran <clears throat> alsın haber. Haber veriyorum. Kılsa germiyet kemali iki cihandır yanar. Germiyet sıcaklık. İyice olgun bir noktaya çıkınca ben size söyleyeyim, sendeki sıcaklık, ateş, aşk ateş zirveye çıkınca sen iki cihanda yakarsın. İki cihan, dünya, dünyevi bütün şeyler. Yani işte o noktada kişi şurada trilyon koysalar, burada aşkı koysalar bir gram aşkı tercih eder. Bana seni gerek, seni dediği yer bu. Ama sağ gözünde o ısmarladıkları bu da sana lazım dese, elinin tersiyle itmezse orada o da kaybeder onu. Böyle şeyler olur mu? Olur. Böyle şeyler olur. Tarihte vardır. Ee, bu Buhari tekkesi var şeyde, İstanbul'da. Murat Buhari tekkesi. Onun kurucu zatı, ruhu şad olsun kimse, ona bir der, aday gelmiş, derviş olmak istemiş. Ha, derviş olmak istememiş, pardon. Bir rüya görmüş adam. <clears throat> İlmi simya budur. Madde bir, şunu yaparsan, madde iki, şunu yaparsan, madde üç, <clears throat> onu da söylemiş. Uyanınca kalmamış. Ha, rüyayı baştan anlatan. İlmi simya formülü arıyorsun. Murat Buhari dergahı şey falan Mehmet Efendi'de. Bunun formülü ondadır. Git ara, sor, soruştur. O verirse verir. Gidiyor muhterem, uyanmış ama bir şu, iki şu, üç deyince üçü unutmuş. <coughs> Gidiyor. Efendim, oğlum söyle derdin ne? İlmi simya formülü.
Doğrudan sormuş. İlmi simya mı, ilmi ledün mü? Duruyor. Karar verecek hemen. İlmi simya dedikleri geçici. Bakırı altın edersin, turşusunu mu kuracaksın? Bir anda gelip gidiyor kafası. İlmi ledün efendim diyor. O zaman ilmi simyayı unut diyor. İlmi simyayı unut. Biz bakır altın etmeye gelmedik. Kalbimizi temizleyip altın gibi bir sızmış bir altın yirmi dört ayar onu hakka layık, hakikate layık hale gelmeye geldik. Getirmeye geldik. Olay bu. Böyle şeyler olabilir. Anında vurulur bu imtihan. Bana seni gerek seni. Onun için ezberlettirilir dervişe. Bir gün lazım olacak. Böyle e, zaaflı bir noktandan vururlar ki aklın şaşar. Aşıkın canı yarın pervan, pervanesidir bir güman. Aşıkın canı sevgilinin pervanesidir. Onun etrafında döner dolaşır şüphesiz. Yandığınca yanmak ister, sat hezarandır yanar. Yandıkça yanmak ister, yandıkça yanmak ister. Ne zamana kadar? Yok olmaktır muradım deyinceye kadar. Evet. Dil ne söylerdi hudanın nutku olmasa acep. Aşk odunun gör kemalin adı irfandır yanar. Bülbül eriyecek, gülün envarına durmaz dili. Bülbül gülün e, nuruna, gülün nuru yani kokusuna, gülün hakikatine erince ya kadar dili durmaz. Daima gülzara karşı zaru efkandır yanar. Yare karşı yandı bağrı dert ile kaynar ciğer, ciğerin kaynaması. Taşına bakan, dışına bakan ne bilsin Ümmü Sinan'dır yanar. Yare karşı yandı bağrı. Sevgilide, sevgilinin aşkında, Mürşid-i Kamil'in aşkında tutunamayan, Resulullah'ın aşkında tutunamayan, Hak'ta tutunamaz. Vesselam. Sinan Ümmi Hazretleri, Nutku Şerif otuz. Ay Allah'ım bak.